Herkese merhaba arkadaşlar, SlowGaming'den ben Semih, bugün üstüne League of Legends oynuyoruz. Yanımda e, Kaan, e, Soner, bir de Yusuf Depe arkadaşımız var. Ben benim internet şey oldu. Oyun çöktü. Oyun ayarlarını düzeltiyorum.
Kaan please şu an.
Okey.
Eyvallah.
Kalkanlı base yolda.
Bir tane daha, bir tane daha.
Oo.
Süper oldu.
Tamam. Oo. Hop. Kardeş size.
Hop hop Mehmetler.
Oğlum.
Şimdi ben birazcık zor kasılacağım ya.
Tövbe tövbe. What is this kasa, kata sapı? Ben LeBlanc Supu olacaktım işte, böyle mi olurdu? Counter'lar ne güzel.
Bana kule altı dalıyor geri zekalı. Kesiyor ama cidden ha. <laughs> Yani nah tuturuz. Ben Nidalee birazcık gaza gelmiş ha. Habire kaplan değiştiriyor falan filan. Bunlar zor işler yeğen.
What is your amaç kata?
<laughs> İki
Abi what is your amaç? Adam mal mı oluyor?
Oğlum Nidalee ağır noob ha.
best bence.
Kule altı bana dalıyor, evet, çekiyorum bana dalıyor kule altı.
Please Leon Nexus, bir kereden ban yemezsiniz. Dur, can basacaktım ya.
Ben bakmam söyleyeyim de.
Ya he he. Abi what is this e?
Attım ya, kör müsün?
Hayır hayır, diğer e. Kadın neysi? Tek
Ha?
<laughs>
skill o varmış gibi sanki ya. Giriyor çıkıyor adam.
Katarina botta mı?
Ye.
Evet.
What?
Mid kavgası yapmışlar bence.
Aynen. Oh.
Allah'tan L B gelmiş. Ben onu şükrediyorum sadece.
Aynen L B bir A D C.
A D C değil lan. Bir dürtüyor. Support'a bir dürtüyor.
Aynen bir Q W.
Bir trollüyor.
Neyse ben B'ye kaçar burada. Çok real bir yer. Ya Kaan bırak ya.
Gank please.
Kuleye dalma. Adamlar ikiye alamaz.
Gank please.
Yok az kule az kule.
Pink pink. Pink. Pingi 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 pink. Q.
Dıt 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 dıt.
Senin elinde fazladan premium hesap var mı kanka?
Benim mi?
Evet.
Minecraft mı?
Evet.
Bip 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 bip.
Şu an elimde bulum. Aa, bulum var aslında, var.
Yemin et.
Ha var.
Hadi canım. Verebilir misin? Hayır.
Gelebilirim belki. Ama arkadaşıma sormam lazım.
Çekilişe katılım.
Uy! Ping'e gel.
Çekilişe katılım ismim çıkıyor.
Gank please. Gank please.
Ah please. Geldi oğlum adam.
La göremedim, pardon. Dur. Lan dur, beni bekle. Ya da alırsın lan sen, boş ver.
Ya Adam Kürt ya.
Abi çalacaktım hadi be, sıçra attım o kadar.
Baya baya Kürt. Support, support, support focus O P.
Dur. Şunu düşüreyim birazcık ya.
Hele bu support Braumken daha da O P'leşti.
Oyun lütfen, oyun çökme lütfen. Oyun çökecek.
Ay o oyunu bulana.
No. Ya diğer kalkanı.
Abi çökmesin ne olur, çökmesin ne olur.
Şu atarsan çok O P bir şeyler yapabilirim.
Ne olur bokunu yiyeyim ne olur.
Bohumlu.
Vallahi Q atacak pozisyona girsin.
Hayır lütfen çökme lütfen.
Abi what is this?
Abi beni korur musun?
Adam.
Şu anda ne yaptığımı bilmiyorum. Otomatik saldırı açık.
Abi milyonları öleceğim.
Ölüyor muyum şu anda? Aha geldim tamam. Tamam pingim de gayet güzel.
Tamam. O o.
Oy.
Selam işte.
Neyse.
Hashtag holy shit beyler. T G.
Gangle please, gangle.
Gangle.
Gangle. Ha gangle. <laughs> Jungle da işte oğlum, bilmiyorum mu gangle oldu artık.
What the fuck? Yok benim İngilizcem senin kadar O P değil ya.
Oha oha kesiyor beni öküz öküz kesiyor. Gangle please. <laughs>
Senin İngilizcen zaten anlamıyorum.
İki.
İngilizce mi? Yusuf da İngilizce mi vardı? Ah, benim.
Bro, A F K.
Help me! Help me! Ah! Dibimde kayboldu.
Roma A F K.
Help me, help me kat. Hadi Akali gel keselim şu ezmeyi.
Abi base at.
Sanki Beyza.
Hayır atmayacağım. Arkasında saklanacağım Akali'nin.
Abi base at.
Akali'nin arkasında saklanacağım. Şurada bak. Oha. Cam fulledi öküz.
Say, say, say.
Lan biraz daha O P.
Say tay toy tay tay please base.
Bir kere daha açılıp
altı level olmadan olmaz. <gasps>
Ne yapıyorsun Soner?
Abi O P.
What is your amaç Soner?
Kaan altı level olup öldüm biliyor musun? altı level olup öldüm.
Soner A F K no. Solo bot O P.
Hem de buram. <laughs>
Aynen. Daha O P. A P kasıyorum ben. Yerim tankını. E yürü git. Oğlum bunların derdi ne? Ölecekler kuleye. Biraz daha...
Abi Orianna topunu fırlatmıyor. Manası yok.
Oğlum kuleye vuramazsınız. İhtimali yok. Hasar veremezsiniz ya. E var bende.
At o zaman da görsünler yani. <laughs>
E yürü git, kule altı almaya git çalışıyorlar. Tövbe tövbe.
Alıyorlar mı alıyorlar ama.
Abi gelsinler. Gerek yiyorsa ulti atsınlar. Ulti atarım, havada kalırlar. Kule altı ölürler. Kata ile. Hele kata mal.
Ben niye ölüyorum? Nidalee Q atmış. Dalmış gitmişim lan ben.
Ha, şey, e, Skype please.
Ah. Bunlar Skype, Skype.
Can you Skype?
Ay bravo O P kanka. Kule altı adamlar kuleye girerken E'yi açıyorum, bana hasar veriyorlar ya.
Amına internet gitti ya.
Pardon.
E bak sakin bak.
Komşu.
Video çekiyorum.
Komşu belanı siken komşu.
Video çekiyorum, video çekiyorum.
Öldün mü? Ölmüş.
Hayır, küfür ediyorsun.
What is your komşu?
Kaan. Kaan.
Ne?
Kaan orada mısın?
Buradayım.
La Kaan.
Buradayım. Sesim gelmiyor mu?
La oğlum iki ta- internet gidecek sandım ya.
Nidalee A D kasıyor.
Zaten A D.
Hayır bazıları. Oha öküz öküz.
Biri fokuslayacaklar, gel.
Ya Q atsana Allah'ın öküzü.
Vallahi kesti. Attım Q.
Sana demiyorum lan. Sana niye diyeyim öküz?
Lan.
Buyur kanka.
Oğlum geç geldim ya. Şerefsiz kesti beni hep.
Lee zamansız takip. Bu da
Ya kardeş sen hayırdır ya?
Ultini niye açtın abi?
Bana mı diyorsun?
Evet.
Alamayacaktım. W ile kaçacaktı çünkü.
evet.
Hayır, son anda ultini niye açtın?
Son anda atmadım.
Ay son anda değil, bayağı önce açtı.
Ha, ben görmedim onu, tamam.
Evet. Dibinde açtığı için
Abi Nidalee kasıldı ya. Ne yapıyorsun Kaan'ın kuzeni? Kaan'ın kuzeni. O seni keser.
oğlum kesemez.
Neyse. Ben de bir yürüme yoluna kadar gideyim base'e.
Of. Nidalee Q O P. Daha demin beni e, şey e, Akali'nin bacaklarının altından geçti, bana geldi, öldüm.
Var ya bu katayla Tristana cidden mal. Bak Tristana kuleye dalıyor, tamam mı? Önüne geçtim, E'yi açtım.
Uf.
Yalnız ultiyle fena bloklanır kanka.
Abi Q'yu nereye attı Akali? Akali görüyor. Akali'nin kaşlarının arasında göz var.
Of, üç gözlü kaçın beyler.
Aynen.
Beşinci gözünü açacak bence.
<laughs> O da a, a, aşağılardan bir yerlerden gelecek.
Kalp gözü bence o. Yeşilin kalp gözü açık beyler. O yüzden görebiliyor.
Kimin? Aynen, Lee Sin'in gözünün üstünde bir tane. Aha, Lee Sin bize geliyor. Hazır laf açılmışken Lee Sin geliyor. Totem O P.
Oo, dat dat kata.
Yusuf Depe. Bak alttan geliyor.
Adam işsi işi gelmiş.
Aşağıda dalacak bak.
Kafası güzel.
Dalacak aşağıda bak. Sen hayırdır kardeş, gel gel gel. Gördüm seni, gördüm gördüm.
Yalnız katanın itemler yakıyor.
Uuu çık çık çık, ulti atacak bak, ulti atacak. Bak nereye geldiğini.
Ve beyler lütfen taba basıp taba basıp iki saniyelik katanın itemlerine bakın.
Oh ben aldım.
Bakıyorum. Holy shit.
Bu internet kafedeki beş yaşındaki bir çocuğun bu ilgi değildir de nedir?
Aynen kata değil mi?
Evet.
<laughs>
Kapıyı kaparım. Evet.
Beyler ben ikinci Darius'un W'sunu fulluyorum. Doğruyum değil mi?
Of, what is this?
W değil mi la?
I Q.
İkinci ikinci.
Ha doğru.
Kaç.
Helal.
Plays yapıyoruz oğlum burada. Ayık olun.
LeBlanc. LeBlanc niye boşta?
Ben de O P'yim ben. Bırak da can basayım ya.
LeBlanc niye boşta?
Ne ya? Canım.
Benim farm yapmam lazım. Nidalee dokuz level.
Parmağımın ucuyla gittim bak cidden.
Nidalee dokuz level. Nidalee gel. Ah! Nidalee geliyor.
İlk kule bizden geldi beyler.
Al sana can.
Aa, Nidalee senin çimende olduğunu zannetti ha.
Al sana can. Dur basamadım. Aa.
Y- Yusuf.
La.
Nidalee senin çimende olduğunu zannetti ha. Çimene Q attı. He, nah Nidalee nah.
Dur la benim az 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 farm.
Ya geri çık ya. Yatacaksın şimdi ya.
Ya şş, az farm yapayım.
Abi.
Nidalee Q atma ne olur Nidalee.
Merak etme oğlum, bu Katayla şey mal. Ben biliyorum bunları, gördüm. Geçen internet kafedeyken gördüm ben bunları. Baksana kaç canlı adam bot basıyor ya.
Tutturamazsınız tahtırtımı.
Abi tamam geri gel ya artık.
Ya <laughs> sakin.
Veya kod yap.
Abi Nidalee ne yapıyor?
Tamam tamam tamam.
Ve o Akalimiz Pro beyler. Akalimiz kadar pro bir insan.
Beyler Nidalee help me. Lan net.
Sana tutuyorum.
Pink pink pink. Help me. altı yüz kırk üç pink.
Yeah.
Neden kimse
Free kill.
Q atacak. Ah!
kimse al.
Abi yardım edin pink. Pink.
Lucian report, thank you.
Pink. Akali kes şunu.
Za farmını çalarım oğlum.
Ama bana da geliyor. Za X T X T X. Sen neyi çalıyor?
Çalarım lan.
Oğlum adama bir tane Q ataydın neydi?
Çaldım. Çal. Aa.
Bir üç bin para. Aa Nidalee. Lan Nidalee gitmemiş. Ay.
What is this? What is this kata?
Nidalee gelecek. Vallahi gelecek.
Dur bırak geçsin, canı azalsın,
What is this kata?
Akali çöp. Akali çöp.
canı azalsın.
Akali çöp.
Oh, that ulti.
Akali ne yapıyorsun güzelim?
Tamam.
Ultini sevdim. Tris. Bir dakika, Tris ne çıkıyor?
Sen canımı görmedin herhalde. Canımı görmedin herhalde.
Tris ne çıkıyor ona bakacağım dur.
Vallahi abi adama ikide iki vermeye niyetim yok.
Of, Tris A P çıkıyor beyler.
Yemin et.
Tris A P çıkıyor. Katarina e, tank çıkıyor beyler, dağıldık lütfen. Teşekkür ederim. Of.
Abi ulti ne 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 içinde ulti lütfen bana anlat.
Ölmedi mi la o?
Nereye gitti la?
Nereye gitti la aynen?
Aa şurada bir yerde gördüm sanki. Sen oraya bak.
Aa burada.
Aa fake'e geldim ya la.
Bayağı fake geldi.
Hmm, hadi lan. Abi, abi, abi kendime can basacağım. Bırak Allah aşkına. E, çalacaktım.
Sen neyi çalıyorsun?
Admin kardeş gank atabilir misin? Şu Nidalee'yi bir kessek diyorum.
Arıyor mal kule.
O please ulti.
İtem mi çıkam? Aa bak Nidalee geldi.
Kaç.
Daha bariyer.
Nidalee geldi, Nidalee.
O iyi.
Admin kardeş. Gank please.
F atalım. Şifa basamadım.
Sersem please. Neyse ben beklerim.
O ulti please.
Bir yürüme yolu varsa.
Admin kardeş gank please. Admin kardeş.
Adam botta.
Akali. Abi botta botta. Akali sen dalarsan ben de dalarım. Hülo o zaman.
Oğlum Nidalee fena Q atıyor cidden bak. Acımıyor hiç.
Abi what is Akali maç? Of kaç base. Base please. Oh L B L B. Oh.
Öleceğimi anladım, bari bir Q atayım bari de Akali kardeşimiz sevaplansın diyecektim. O da ölecek. E G V P Akali.
Öldüm hani.
Aa adamlar mal lan. Beklemeyi hiç tercih etmedi. Kaan. Kaan.
Ha.
üç yüz ping.
Yeah.
Lan ne yapıyorum ben?
S V H D build L B O P.
Uy!
Troll game game.
O P değil beyler, bu O P. Bu canla kaçmak O P. Uy.
Farm çalma.
Bağırma lan.
Farm çalma.
Lan yardıma gel, yardıma eşek şu.
Evde, evde sikiş keyfi var sancaklar.
Farm çalma.
Lan sen Nidalee'nin can... Nidalee kulemi aldı. Sağ ol, bol bol gank attığın için çok sağ ol.
Farmımı çal.
Bak tamam Darius çek, ben geliyorum. Darius ben geliyorum.
Çok sağ ol yani cidden çok sağ ol. Bol bol gank atıyorsun.
Adam botta free kick peşindeydi ve farm.
Aynen bu.
Aynen. Ya Yusuf her seferinde abi free kill peşindesin vallahi ya.
Şşş, botta ne peşinde koşuyordun? Ee, ben de farm yapıyorum.
Darius asistini aldım.
Eyvallah asist bana geldi.
Kanka yirmi üç farmım var, nasıl? Kesinlikle. Of. Farmı bırakmam. Bip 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 bip.
Beyler bir Lönlek açabilir mi şu Akali'nin?
Cut a place. Can can you cut a place?
Şu Akali diyorum, Nidalee'nin Q'ları O P'de.
Tamam şimdi iki kişiler ya.
Beyler Nidalee çok sinirlendi.
Dur ona bir diss atayım.
<laughs>
Aptal sarışın taklidi O P. Kaan bırak bana, bana inşallah W atar. Kaan o seni nasıl trollüyor?
<laughs> Salıyorum kanka.
Eyvah.
Beyler Tristana fitliyormuş ha.
Of, what is this cızırtı?
Beyler Tristana fitliyormuş.
Ben kapıyı açıyorum.
Yok oğlum fetlemiyor lan.
Niye Kaan?
Fetlemiyor orada. Orada ben baktım Katarina falan oradaydı. O yüzden.
Öyle dedi oğlum, fitliyordu işte dedi. Katerina öyle dedi.
Adam video, evet. Adam video.
Abi Nidalee Q. Akali düşündüğüm şey mi düşünüyorsun?
Lee Sin please Q. Lee Sin.
Akali düşündüğüm şey mi düşünüyorsun?
Yo düşünmüyorum. Onda öyle bir yetenek yok.
Bip bip bip.
Abi adam var ya. Adamın her yerinde göz var anasını.
O sadece Kaan'la bizde var.
Sağ ol yani, cidden sağ ol. Asist alamadım.
Of, what is this ulti?
Lan hayırdır? Geri.
What is this ulti?
Abi seni korumak için. Vallahi korumak.
Hayır hayır, karşıdaki şey leşin.
Ulti mi attı?
Evet.
E açıkken değil mi?
Ee, evet.
Değil mi?
Nidalee geliyor.
Oh Q.
üç.
Oha.
üç.
Gel dördüncüsü burada. Gel yavrum gel.
Zaten tekini Orianna çaldı da neyse.
<laughs> O zaman beşte beşinci çaldı falan. <laughs>
Yok abi son kill çalana kadar beşte beş yollu soyulmaz. Ay bırakın bırakın minyonları öldürsün. Adamlara X P gelmesin minyonda.
Abi sonunda daha iyi kasabildim şeyden, Nidalee'den.
Bana ne?
Abi alacak o minyonlar.
Ulti.
Ben free kill istemiyorum.
Uy, Akali O P.
Gel.
Semih bu videoyu atacaksın değil mi?
Ben alırım.
Atacağım atacağım. Kazanıyor zaten oğlum, baksana.
Benim proluk, benim proluklarımı görürsün.
Ben başta bok gibi oynadım da şimdi toparlamaya başladım. Başta oyun çökmeyeydi var ya.
Benim yüz otuz üç fa- Abi Orianna ile benle arasında üç farm var. O nasıl bir gerizekalı Orianna oynayış?
<laughs>
Bu, bu, bu iki kişi beni alamaz. İddiasına varım.
Haydıra mı çıktım, haydıra mı çıktım. Şimdi gün ateşi çıkıyorum, gün ateşi çıkıyorum.
Brom geliyorum. Bana çek.
Gel gel.
Bana çek.
Abi benden korkuyorlar. Çekemiyorum ki.
Daha.
Lucian'a bak öküz.
Çalmayı denemedim.
Salamaz.
Çalmayı denemedim. Hayır yok öyle bir şey.
Soner sesin çok O P cidden ha.
Aynen.
Aa, fan fan. üç bin ping, üç bin ping, üç bin ping.
Koruyorum.
Düşüyor. Tamam. üç bin ping gördüm, aman tanrım dedim.
Hadi lan. Küre çağırdık. What is this Orion?
Abi Akali'yi alıyordum. Ay Akali diyorum. Nidalee'yi alıyordum, kaçtı. İlk defa alıyordum şu Nidalee'yi var ya.
L B gelecek kanka. Aa kayıp lan. Aa orada lan. Kardeş dedim seni hayırdır?
Burada da birisi var. Bir Katerina gördüm sanki.
Nasıl? Of. Dat göz.
Abi Nidalee'ye bak, öküz ya. Bir E atıyor, yarı canı doluyor hayvan.
Uy.
Oha.
Aa fake.
Koşu yoluna.
Benim gözümün önünde base atamazsın.
Yere
Yok öyle bir şey.
sallasam ölür mü ya lan?
Abi Nidalee'ye bak, öküz ya, hayvanat.
Za free free atış.
Free değil. Oo manam yokmuş beyler.
Wow! O neydi kız?
W please yes.
Tamam hadi G G easy herkese. Kaan bota gel bota.
Base. Hadi teslim olak.
<laughs>
Oyunu bitirirken teslim oluyoruz lan, tamam mı?
Be dur şimdi ben tankımı kasacağım.
Oh. Dat Q O B. Bu da öldü.
Tristana cana bak.
Hello.
<laughs>
Ulti. Ulti.
Ah.
Çünkü asist kimseye kill gelmiyordu. Sırf milyonlara gidiyordu.
Ben de aman tanrım dedim yaptım.
Abi bir üç iki nedir ya? bir üç iki nedir?
bir üç iki yedi.
bir üç iki nedir? Bana söyleyin.
bir üç iki yedi işte.
Ya üf. Orianna bile benden daha fazla.
Orianna zaten senden daha fazla olması çok normal.
<laughs> Abi sonradan geldim, hayır ya, o kadar kaçırdım var ya. Kaçırma.
Bizim Akali O P, Akali Honor. Oyun sonu Honor atmayanı sikerim.
Lee Sin burada. Bir daha küfür edersen ben seni. <laughs>
Yemin et.
Uy!
Zaten bilmiyorsun daha.
E O P. Beyler E O P.
Videolarda küfür edilmez lütfen etmeyin.
Aynen. Hele benim videomda. Hele benim videomda.
Turuncu levyeyiz mübarek.
Aynen. <laughs>
Of isim verdik ama bir şey demedi.
Kötülemeyi.
Of.
Kaan sen
Reklam yapıyoruz. Of. Biz reklamcıyız, bizi izlemeyin.
Niye reklam yapıyorsun he?
primci oç.
Ayıp değil mi? Lee Sin free değil mi?
Primci oç.
Lee Sin kan bak, kan lütfen kan. Küserim. Küserim.
Kanka kaçma leşim ben aldım.
Oh!
<laughs>
Sıçrattı.
Kaan primci ya. Kaan primci.
Evet, Lee Sin kan. Şimdi şey soruyoruz yani şu anki <laughs> durumunu.
Şu anki hissediklerdi.
Nasıl bir duygu? Senden kaçmak için ultisini açtı. Nasıl bir duygu?
Ya aslında ben o kadar korkulacak biri değilim yani.
<laughs>
<laughs>
Çaktım ha.
Bir de beş de atlamış. Uuu topuk.
La please la please la dal la dal.
Ne please, ne please, al sana please. Al sana please. Al sana please.
La.
Ultide ikide iki attım la.
Canlar ultiyi ben indiriyorum, ikide iki atıyor adam.
Abi üçte üç atsaydım iyiydi var ya ultiyle. Çok O P olurdu.
Ben tanklıyordum bu arada, hani girebilirdim ama mal olduğum için girmedim. Sıkıntı yok, her zamanki şeyler.
Abi Orianna'yı geçmeden oyunu bitirmek istemiyorum lütfen.
Al. Ya buradan bir daha akalım. Tanklarlar bunlar. Bak ya.
Smoke weed every day.
Aa Tristana gel yavrum gel. Tristana fit diyor mu?
Okey, o o o girdi.
Fit. Oh, Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin.
Dönmedi lan, bırak. Bırak gitsin.
Lan ben ne yaptım? Beyler help. Birini şuraya bir el atsa Katarina falan filan yani baya karışık buralar.
Değil lan Şerin o.
Amcamın oğlu dur geliyorum.
Abi hepsi bana fokuslandı.
Emmi oğlu.
Abi siz hayırdır?
Amcamın oğlu, amcamın oğlu. Oy.
Oğlum
İncel iki O P yanımdan sıyırdı.
Abi siz hayırdır hani? Niye beni fokus?
Kaan'ın yok.
What? Lan dalsanıza eşekler. Wow. <laughs>
Yediğim kasenin attığı hesabı yok.
Yalnız abi neydi Q'sunu tankladım.
Aynen öyle. Bir de ulti açtı ha ulti.
E bile açmadım, bu kadar can gitti anca. Şu Orianna'nın kalkanı var ya, onun kadar can gitti anca.
Hadi bitirek la bitirek hadi.
Benim verdiğim sırf ultiye verdiğim demeci.
Lan ben niye tanklıyorum, ben niye tanklıyorum, ben niye tanklıyorum?
Hop.
Uf fena çektim ha. Oha. Abi ben ulti
Ben de
Adamlar holograma ulti atıyordun ha öldürmesem.
atamıyorum. Ben de atıyordum vallahi ha.
Ben atıyordum işte. Neyse ben bir öldürmeyeceğim.
Abi Orion. Abi free kill peşinde bunlar. Beni öldürdüler. Oyun bitmiş bunlar free peşinde.
İyi iyi. İyi. Ah.
Evet arkadaşlar, SlowGaming'den bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.